Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapıyor muyuz derseniz arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle bu Robux'u nasıl kazandığımı söyleyeceğim. Arkadaşlar, bu normalde 100K'ydı. Valkyrie aldım arkadaşlar. Ama kullanmıyorum. Boşuna aldım arkadaşlar. Onları sizlere söyleyeyim. Arkadaşlar, boşuna aldım, evet. Ama arkadaşlar, bunu nasıl söyleyeceğim arkadaşlar. Taktikleri de söyleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, video geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı ve arkadaşlar yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar, neyse, hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar, şimdi birinci arkadaşlar şeyi gruptan çaldım. Evet arkadaşlar, dilencilik yaparak yaptım arkadaşlar Robux'umu. Tabii ki arkadaşlar şaka yapıyorum. Aa, ne oldu? Aa, dur arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar, dilencilik yaparak şey yaptım ya, şaka yapıyorum yani. Neden dilenci oluyor ki? O kadar grubu var yani, grubunda yani bir şey 203K şey Robux'um var. Ben neden dilencilik yapayım? Hamza, neden yapayım? Yapmayayım değil mi? Alo Hamza. Neyse arkadaşlar, Hamza ses.
Yap.
Niye yapayım o kadar ya, 87K Robux'um var ya. Neyse arkadaşlar, ikinci taktiğimize Hamza ve Yiğit'ten azıcık Robux aldım. <laughs> Hamza ve Yiğit bana yardım ettiler. Onlara burada teşekkür ediyorum. O yüzden arkadaşlar Hamza ve Yiğit'e artık abone bayramı yapalım. Arkadaşlar, bu video izleyenlerin arkadaşlar %80 arkadaşlar Yiğit'i ve Hamza'nın arkadaşlar kanalına abone olacak. Abone olmazsanız var ya sizi arkadaşlar Roblox'ta banlarım, bak öyle şeyim var yani. Arkadaşlar banlayabilirim. Yani banlarım. Bilmiyorum, banlayabilir miyim ki? Hamza.
Banlarsın.
Yani. Arkadaşlar şimdi ilk üçüncü taktiğimizde arkadaşlar bir tane site sayesinde site. Yani arkadaşlar sitede 10K Robux aldım. Hatta şurada şöyle sitemiz Roblox Robux arkadaşlar, reklam yapmayayım şimdi. Arkadaşlar bu site sayesinde bedava Robux kazanabilirsiniz. Allah, ne yaptım? Arkadaşlar bedava Robux kazanabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi free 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 var.
Arkadaşlar ben 11 Robux aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu an 87K Robux var ya işte arkadaşlar. Bunun sayesinde aldım arkadaşlar. 11 Robux arkadaşlar. 11 Robux sayesinde aldım arkadaşlar. Ve Robux'um birikti yani arkadaşlar. Asla koru falan gerekmiyor arkadaşlar. Sadece ismini söylüyorsun. Arkadaşlar oluyor. Hatta size... Şimdi arkadaşlar bu 87K ya 97K olacak. Olur mu Hamza?
Olur.
Arkadaşlar yani bazenleri şey oğlum beni mi kandırıyor? Ay ben senin. Arkadaşlar burayı sansürledim. <laughs> Burayı keserim artık yani. <laughs> O kadar şey söyledik yani. Arkadaşlar. Arkadaşlar hemen şöyle sizlere göstereyim. Şurada 11 Robux'a basıyorum arkadaşlar. İsmimizi söylüyor. Hemen şöyle yapıyorum arkadaşlar, yapıştırıyorum. Şöyle contain diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bizlere burada gift card buluyor. Kameram kapalı. Videodayım. Arkadaşlar. Şimdi burada bizlere arkadaşlar gift card buldu. Tamam, şunu kopyalasak güzel olurdu. Şimdi arkadaşlar şöyle uyduruyor arkadaşlar. Bunları uyduruyor ama bakın yani gift kartımız burada. Şimdi kopyala diyoruz. Kopyala değil mi? Bakayım şöyle. Neyse artık yani. Şimdi arkadaşlar bize böyle şeyler olacak. Kapatıyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle birkaç dakika bekleyelim arkadaşlar. Ben o sırada şey yapayım. Durdurayım videoyu. Evet arkadaşlar, ben su içmeye gitmiştim ve arkadaşlar Robux'umuz gelmiş arkadaşlar. Bakın yani arkadaşlar gördüğünüz gibi sitemiz işe yarıyor arkadaşlar. 97K Robux. İnanılmaz. Ama arkadaşlar ben varsam Robux var. Yani arkadaşlar Robux taktiğimiz işe yarıyor. Arkadaşlar Robux'u güzelce harcayacağım. Arkadaşlar şimdi bir tane taktik buldum. Onu da yarın çekerim arkadaşlar. Bu Robux 97K var ya, 1 milyon Robux olacak. O videosunu çekeceğim. Gerçekten arkadaşlar.
Yani inanamayacaksınız. Ama arkadaşlar bir tane site arkadaşlar. O sitede de arkadaşlar 40 abone olduğumuz zaman söyleyeceğim. Sadece Robux'u göstereceğim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, burada videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada videomuzu bitirmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, burada videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi buraya kadar izleyenler arkadaşlar kral. Arkadaşlar 50 abonede arkadaşlar katıl butonu ekleyeceğim arkadaşlar. 50 abone eğer gelirsek arkadaşlar çabucak katıl butonu ekleyeceğim arkadaşlar. Onları sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Ve arkadaşlar yeni facecam'imiz nasıl? Şurada gözükmesi lazım. Şu taraflarda bir yerde arkadaşlar. Facecam'i gözükmesi lazım. Neyse arkadaşlar, burada videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Bak bak bak. Hadi bay bay.